Hepinize yeni günden selam. Ee, ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ee, devam ediyor, Hong Kong'dayım şu an. Bugün kısa bir Hong Kong turu yapalım dedim. O yüzden Hong Kong'dayız. Bakalım. Öncelikle geçerken size bir yer göstereceğim. Burası tapınak, Budist tapınağı. Ee, genelde de Hong Kong'ların büyük bir kısmı hani Budist ve e, Katolik'ten oluşuyor. Çoğunluğu Budist. Birazcık göstereyim, bana yani normal gelmeyen bir şeyler var. Bilmiyorum sizin için nasıl ama şöyle girişi. Ee, az önce turlamıştım içeriği. Anladığım kadarıyla herkes tütsü alıyor ve tütsüleri yakıyor. Burada fiyatları var. Can I take the video? No? Ha, okay. Buradan tütsülerin fiyatı çok pahalı. Yani bayağı bir pahalı yani. Nimet lan. Ha. Ee, tütsü alıyorlar, tütsü yakıyorlar, ibadetlerini böyle gerçekleştiriyorlar ve e, onların tanrıları için ikramda bulunuyorlar. Buraya yağ koyuyorlar, işte portakal, çikolata, bilmem ne, her şey ne olursa koyuluyor yani, öyle diyeyim şöyle. Yani ama şöyle bir şey, bunlar hep israf oluyor ve dönüşte geri atılıyor ya da yağlar, şu yağlar tekrardan başa dönüp satılıyor yani. Tütsülerin T L olarak fiyatı en ucuz dört yüz beş yüz lira ve sadece yakıyorlar. Aynı şekilde şurada da tütsüler var, göstereyim. Ee, şu tütsünün tanesi üç bin ya da dört bin lira. Sadece yarım saat yanıyor ve atıyorlar. Öyle diyeyim size. Hani bana bu durum biraz mantıksız geldi. Yani şöyle bir heykel mi diyeyim artık. İbadetleri, ibadetlerini yapıyorlar. Burası da normalde gündüz de hep eşya dolu ya da yiyecek dolu oluyor. Şu an pek olmuyor. Ee, veriyorlar üç dört bin lira para tanesine. Şu en küçükleri bile dört yüz beş yüz lira. Aynı şekilde benim hani Çin'de satılan bileklikleri de satıyorlar burada. Şunu da göstereyim. Bakın bunu normalde bir dört beş liraya satılan bileklikleri burada elli Hong Kong doları, iki yüz lira yani şu, şu iki yüz lira. Ve şurada bunlar altın değil. Yani benim şeyde de sattım bileklikler, öyle diyeyim size. Yani altın falan değil, dört yüz Hong Kong doları, yani bin beş yüz lira para ortalama. Yani birazcık bir şey var. Bu da öyle dört yüz Hong Kong doları. Şöyle de göstereyim.
Hong Kong'da genelde spor salonu çevrelerinde duş var. Sıcak su, soğuk su akan duş var ve hani şey yapılabiliyor. Nasıl diyeyim size? İsteyen herkes kullanabiliyor. Halka açık duşlar var. Oraya gidiyoruz şu an. Bu arada izleyici arkadaşlara çok teşekkür ederim. Instagram'dan ve yorumlara da güzel şeyler yazıyorlar. Hani daha çok motive oluyorum böyle gördükçe ve hani daha çok video çekme isteğim geliyor. Ve hani biraz daha özgüven kazanıyorum. Benim kaldığım yer, yani çadır attığım yer şehirden biraz uzak olduğu için genelde biraz daha sakin, biraz daha yeşillik bir yer. Hani güzel merkeze göre. Ve böyle köprüler falan var. Şuradan da tren geçiyor. Bakın adamlar öyle bir sistem yapmış ki şurası direkt, yani şurası yol olduğu halde yolu bile kapatmışlar buradan inşaatta oldukları için. Ve inşaatın her yerinde ne bir naylon sermişler hani bir riske karşı. Öyle diyeyim. Adamlar bunu çok güzel yapıyor. Hani şey yaptırmıyorlar. Hani o riske girmiyor. Yok inşaattan biri düşüp hiç. Mesela Çin'de böyle bir şey yoktur ya da Hong Kong'da duymazsın inşaattan kafasına düşen şey bilmem ne. Hani öyle bir güzel yapıyorlar ki bazı yerlerde etrafın hepsini telle çevriliyorlar. Öyle diyeyim. Telle demeyeyim de. Yani etrafının hepsini kaplıyorlar. Dışarı bir şey çıkmasın diye. Yani öyle. Burada da öyle. Atıyorum e, diğer şeylerde de şu mesela şu yerde bir e, şu yerde bir çalışma var, tamam mı? Adamlar bu yeri kapatıyorlar. Şey demiyorlar. Hani o yer kapalı. İnşa işte e, çukur mesela diyorlar ki tehlikeli, koyuyorlar onu, etrafını güzelce kapatıyorlar. Şey de yapmıyorlar hani tam biz burayı kapattık diğer insanlar ne yaparsa yapsın demiyorlar. Hani başka hani biz bu yeri kapattık diğer insanlar ne yapıyorsa yapsın demiyorlar. Onlar için de ayrı bir yer yapıyorlar böyle geçmek için, onları da düşünüyorlar. Öyle diyeyim. Hani o kadar sistematik ve hatasız yapmaya çalışıyorlar. Güzel güzel yanları gerçekten var. Her yerim var. Buraya tuvalet banyo yapmışlar. Banyo genel yani halka açık bir banyo. Hani öyle sen spor yapmıyorsun, giremezsin, öyle bir dünya yok yani. Hani herkes kullanabiliyor yani, spor yapan yapan. Hani utanacağınız da pek bir şey yok, öyle diyeyim. Duş burası aynı şu şekilde. Şöyle göstereyim. Yani şampuan falan yok, o kadar da değil yani. Sadece duş alıyorsun. Koyacak yer falan burada şey var yani, hani duş almak için eşyalarını çıkartabiliyorsun, oturabiliyorsun, içeri duş alıyorsun. Sıcak su var işte, o kadar yani, yetiyor. Şimdi ben bir duş alacağım. Sonra çıkınca tekrardan sizdeyiz. Hadi eyvallah. Banyo artı dişi fırçaladık. Full paket temizlendik aga. Şimdi de çıkma zamanı. Şöyle yani Bu, bu banyo Türkiye'de olsa büyük ihtimal fullenirdi. Evsiz olmayan da gelirdi. Evsiz, şey, sokakta kalmayan da, yani millet evde yapmaz, <laughs> buraya gelir banyo yapardı, öyle diyeyim size. O yüzden burada o yönden çok hoşuma gidiyor. Yani bir şey, her şey amacına göre yapılıyor yani. Yani şehrin, abi bu bütün her yerde var, ben bunu gördüm. Her ülkede. Her ülkenin güzel ve kötü yanları var yani. Hani şu ülke tamamen mükemmel diyemezsin yani. Kesin vardır. Öyle diyeyim. Sakalları kestim. Saç tıraşı da olacaktım. Saç tıraşı olamadım çünkü pahalı. Yaklaşık T L olarak bin iki yüz lira falan. Yani iki yüz iki yüz elli Hong Kong doları en az. Dedim Vietnam'da olurum en iyisi, o yüzden olmadım. Bir on gün sonra olacağım. İzleyenler diyecek şimdi bize ne abi diyecek. Bu arada şehir hakkında kısa bir bilgi vereyim. Ee, daha doğrusu kendi gözlemlerimi söyleyeyim, öyle diyeyim. Ee, o kadar normal ki insan sıkılıyor hani. Ee, hayat çok sıradan, basit. Yani atıyorum kırk beş yaşında biri gidiyor mesela McDonald's'ta çiz, yani oyun oynuyor böyle, çok insan var böyle. Yani insanlar o kadar normalleşmiş ki, hayat o kadar stabilleşmiş ki hiçbir amacı kalmamış şu an. Yani kendini geliştirmeyen adamın amacı kalmamış. Atıyorum Türkiye'de nasıl paranız olursa bile hani bazı insanlar hep aynı ya. Burada da öyle. Her herkesin belli bir şeyi var, bütçesi var. Hani adamlar yapacak bir şey kalmamış yani. Adam spor yapmayacaksa parası olunca da yapmıyor yani, öyle diyeyim. İşte e, şurada şey var bak, nereden ortadan öncelikle şey çıkanlara yol verin, sonra sollara yanaşın. Herkes buna uyuyor. Yani bu gerçekten güzel bir şey. Hani bunları yapmaları, şeyleri böyle yani bir düzen tutturmuşlar. Hani adamlar stabil bir düzen yapmış ve her şekilde ilerliyorlar. Hani bozmuyorlar. Gece üçte abi, gece dörtte hatta diyeyim. Kız geçerken kırmızı ışık, karşıdan karşıya araba geçmiyor. Gece dörtte yayalar için kırmızı ışık ve kız geçmiyor. Çünkü bunu öyle bir işletmişler ki bu durumu. Yani geçmiş, geçmiyor yani, şeyinde yok yani. Tam şey demiyor yani, kendi aklına ulan gece dört araba araba geçmiyor, ben niye kırmızı ışıkta bekliyorum diye düşünmüyor. Hep kırmızı ışıkta beklediği için sürekli kırmızı ışıkta bekliyor, öyle diyeyim. Ya da e, şöyle bir şey daha söyleyeyim. Yani burada araba çarpma ihtimali eğer kurallara uymuyorsanız daha fazla Türkiye'den bana göre. Çünkü e, adamlar zaten herkes duruyor diye kırmızı ışıkta basıp geçiyor yani. Seni umursamıyor yani. Hani biri çıkar mı kar diye düşünmediği için mesela Türkiye'de o refleksi verebilir şoför. Çünkü biliyor yani çıkacak çıkmayacağını ya da kendi de şey yani. Burada öyle bir şey yok yani. Hani kurallara uymuyorsanız ölme riskiniz bence burada daha yüksek. Öyle diyeyim.
Bir de metrodayken aklıma bir şey daha geldi, onu da söyleyeceğim. Burada e, teknoloji fiyatlarında vergi olmadığı için e, iPhone falan, ya iPhone ne? Ya iPhone bu tarz şeyler yani teknolojik ucuz. O yüzden iPhone on beş Pro Max, e, yani iPhone on beş almak, on dört almak ya da Samsung Android almak hani seçim yani. Hani statü farkı belli etmiyor. Herkes alabiliyor. Tamamen tercih meselesi. İstersen iPhone kullanabiliyorsun, istersen Android alabiliyorsun. Ucuz olduğu için tamamen e, alan kişinin isteğine bağlı. Türkiye'de aynı şekilde nasıl statü farkı? Birinde on beş Pro Max gördüyseniz genelde zengindir yani, fakir değildir hani. Burada ama öyle değil yani. Statünün hiçbir yani umurunda değil yani. Bir kız elinizde iPhone on beş Pro görsün yani atıyorum ya da bir erkek şey demez, ulan çocuğa bak iPhone on beş Pro'su var demez yani öyle. Burada da yani ömür boyu yaşanmaz. Cidden benim yaşanmaz yani, herkesin yaşayabileceği bir yer değil. Hani para için on numara bir yer ama bir süre sonra sıkacak bir yer diyorum ya. on on beş gün gelinir on numara, sonrası sıkar adamı. Bunun dışında nasıl yapabilirsiniz? Parayı buradan çıkart, çıkartabilirsiniz. Buraya gelip atıyorum bir iş bulduysanız beş altı yıl çalışıp gidip Türkiye'de başka nerede istiyorsanız orada bir iş kurabilirsiniz. Çünkü yani yaşlandırır adam burası, yorar yani. Ee, yani para, para burada değersiz çünkü. Atıyorum siz yüz bin lira kazandınız. Burada çok değersiz o para. Ama biriktirip bir yerden ne bileyim Türkiye'den ev, ev alıp kiraya verebilirsiniz iş bulursanız. Adamların aklına gelmiyor böyle şeyler. Çünkü nasıl atıyorum Türkiye'de bir Bangladeş'te ev ucuz iki yüz bin lira olsa kimse alıp kiraya vermez ya. Bu adamlar için de öyle yani, gidip Türkiye'den ev almak aklına gelmiyor ya da şey almıyor. İstese buradaki kiralar yüz yirmi bin lira. Yani on ay kira vermese ya da on ay yani sokakta yatsa bir tane ev alabiliyor yani Türkiye'den, öyle diyeyim. Jordan'a geldik abi. Jordan'dayız. Bir sokak yemeklerinin o tarafa doğru uğrayacağım. Bakalım güzel bir şey varsa denerim, yoksa denemeyeceğim. Ama ne taraftan gireceğim bilmiyorum. Neymiş lan burası, bakalım. Burası büyük ihtimal bir restoran. Yalan söyleyemeyeceğim. Şehirde huzur var ama sıkıldım ya. Cidden hani baydı yani, Hong Kong'da bu kadar kalınmaz. Hani bir huzur var, rahatlık var, şey var, hani kafan rahat ama hani sıkıyor bir süre sonra burası, öyle diyeyim. Hani bilmiyorum ya, sıkıcı. Burada genelde de bu arada hep McDonald's yiyorum. O da sıktı abi McDonald's'ta. Hani hep böyle Türkiye'de abur cubur McDonald's şey yemek isterdik yani, böyle burger bilmem ne, hep McDonald's. Bir aydır yani yirmi beş otuz kere yedim en az yani, artık gına geldi. Yani kola, burger, patates. Bir daha uzun bir süre yemem büyük ihtimal. Çünkü en ucuz ve başka seçenek yani en ucuz, en doyurucu seçenek o. Şey yemeyi özledim ya. Kabak, ıspanak, pırasa falan böyle şeyleri sevmezdim. Yani Türkiye'ye döndüğümde sadece onları yiyeceğim bir süre yani.
İnsan peynirle zeytini özler mi ya? Yani peynirle zeytini özlüyor ya. Burası şehir merkezi, bir de kalabalık bir yer. Sonunda o Streetfood sokağını, şurası. Ha, buraya da böyle bir şeyler yapmışlar ama pek anlamıyorum ne yazdım. Şurada bakın ördekler var. Kötü gözüküyor, gözüküyor ama lezzetli olabilir belki. Yani bilemeyeceğim onu. Yerde Çince bir şeyler. Oo. Kötü de değil aslında da. Sonra burada da böyle vallahi kötü ya. This is fish. Fish. How much price?
Thirty dollar per night.
I want to just one.
Only one?
I try just. Yes. How much price?
Five dollar.
Okay. Riske girmek istemiyorum. Şöyle bir tane denemek istiyorum. O yüzden denedikten sonra şey yapacağım. Beğenirsem alacağım. Ha, okey okey. Orada şimdi yağda kızdırıyor bakalım. Bu baktım internetten en ünlü bunun buymuş. Yani balık balık topları gibi şundan işte onu deneyeceğim. Fishball. Ha, balık topu işte, fishball diyor. Burada da diğer bir şeyler var ama anlamadım. Çok hoş durmuyor. Şunlar da hiç yenecek gibi değil ama belki sonra denerim. Thank you. Bir tane. Oo. Güzel, güzel duruyor. Yiyeceğim şimdi. Abi internette baktım, en ünlüsü bu diyor. Balık topu. Bir güzelliği yok yani, hoşuma gitmedi. Başka ne var? Dur bakacağım ama internette onları deneyeceğiz. Şunlar var da bunlar yenmez. Şeyler yiyeceğiz. Abi çoğu kötü ya. Şurada şuna baktım. Bu da domuzmuş, yenmiyor ya. Güzel bir şeye benziyor aslında da. Böyle bir kokoreç gibi şey gibi ama yenmiyor. This is how much?
This is twenty.
twenty? Okay.
Okay, here.
Ve
十塊十塊。
Okay. Give.
Thank you.
Bir tane kalamar yiyeceğiz abi.
Thank
Thank you so much. Buna yirmi ödedik. yirmi Hong Kong doları, o da seksen lira yapıyor.
俾個西人食啊！
Yani burada pahalı ama merak ettim. Deneyeceğim.
仔係。
This şöyle geldi. Ee, kalamar soslamış abi. Pişirmiş de. Bir deneyelim. Tadı nasıl? Hı. Anlamadım sostan falan ama. Hmm. Değişik bir tadı var. Güzel bu da harbiden. Beğendim kalamarı.
Very good.
Good good, very good. Bir de good değil yani şimdi. İyi de çok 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 da iyi bir şey değil yani. Devam edelim. Sorry bro, bro. Which which one is best? Which one is best famous, best good?
The famous one is the durian version, like a durian.
Yes.
But I don't have you ever tried before?
Uh, no, bad smell.
Because the smells is is very special.
Yes, I know.
That, but the yeah,
Yes, uh, and delicious. Maybe I can try mango.
if it's something really special, you should try durian.
<laughs> Yes, okay. Thank you so much.
But if you don't want to take the
Uh, mango.
You want mango? Uh, uh, two for twenty-four.
How much this? Two. I want to just once. Can I buy just one?
Okay, yeah, yeah, okay.
Yes.
係咪賺？唔使。You want uh, mango?
Mango, yes, this.
Uh, fifteen.
fifteen.
Thank you.
Right? Okay, thank you. Abi şuradan bir tatlıyla başladık. Ne alaka bilmiyorum. Pazı çok geniş bir tatlı alalım dedim. Mangolu. O yumuşacık lan bu. Uh, so, sorry, what is the name this is?
Uh, mango.
Just mango dessert? Yes.
Mango sticky rice.
Uh, mango stick rice. Okay. Aga mangolu pirinçli bir şeymiş. Onu deneyeceğim işte. Çok da adını da çok sorgulamaya gerek yok. Unlu yumuşak bir şey deniyorum şu an. Mango tadı yoğun. Abi unlu mango bildiğin. Tatlı. Kötü değil ama çok da güzel de değil. Yenir ama. Şöyle göstereyim. Unu da çiğ. Yani çiğ un içinde tatlı mango düşünün. Öyle bir tadı var. Neyse ben şunu şurada bir yiyeyim. Oh. Evde denemeyiniz.
Umarım bir şeyi beğenirim ya. Vallahi birkaç şey güzeldi ama. Dur bakayım. Şuradan başlayarak gidelim. Sorry, what is what is this name?
Name, name, name. Name.
Nes? What? What?
Oh yes, sir, name.
Oyster'mış ismi. Bir tanesi otuz beş lira ama kötü gözüküyor ya. Midyenin içine pirinç gibi bir şey, soslu bir şey koyuyorlar. üç lira. Bunu denemeyeceğim. Bunu denersem iyice kusacağım. Onu denersem net kusarım. Burada ooo, tavuklar, bacaklar. Tut bak, burası iyi. Aa, bunlar bilindik rezil.
Hi bro.
Hi, how are you?
I'm good.
<laughs>
Hi Lanchai, Siha Kayukin, Sam Zamaya Tiu, Siha Laga, Sihala, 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 Sam Zamana, Sam Zamana, Sam Zamana.
This is chicken, bro.
Chicken, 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 chicken. All is halal, alhamdulillah, don't be scared. Hi bro, how are you?
Yes, good.
Chicken wrap, veg, non-veg, you may Lanchai, Kayukin, Ho ho me ho ho si. Ching chang ho peng, how are you? Chicken wrap, only thirty sir.
Samosa.
You need some veggie also have it. Lamb, chicken, beef curry, what you like to have it? You may also sai kayukin, anu gusto mo.
Chicken.
Try mo din, masarap naman dito khali ka.
Beef. I want to just one this, one this.
Okay.
Bye.
Two for fifteen, this one two. You can get one, this one two.
It how much two? This.
This is fifteen dollars for one, this is two for fifteen dollars.
Can I one? Can I buy just one?
No problem, okay.
eighteen, yes.
twenty-three.
This is Indian food, right?
India, Pakistan together.
Together, okay.
Sihala, Sihala, Kayukin.
Allah, bunlar daha damak tadına uygun gibi. Bunları deneyeceğim. Bu samosa. Bu güzel abi. Bizim Türk usulü. Ç-
Uh, twenty-five, uh, twenty.
Which one twenty?
哪里要个做？
I want to no pork, no pork.
No pork.
No pork, yes. Because I am Muslim, yes.
No pork.
Okay, I. This is what? Ah. What is the name? What is the name? Name? China pizza?
哎，pizza.
China China pizza? China pizzaymış. Şuna yirmi lira verdik.
Thank you.
Can I eat here? Can I eat here? Eat here. Okay. Çin pizzasıymış. İçinde hamur. Bakayım bir koklayayım bir saniye. Evet, hamuru pişirmişler. Mısır, sos bir şeyler katmışlar işte ya böyle. Bakayım. Bir parça aldım. Yiyorum. Hiçbir olayı yok. Yani tatlı hamur, mısır, ot var içinde yani, böyle diyeyim sana. Çin pizzası da yutturuyor ablam. Herkes de yiyor. Yani ablam Türk ya, yemek konusunda her zaman Türk denemek lazım ama yani çok da bakmayın yani. En azından yenmeyecek bir şey değil yani, yeniliyor. Neyse şunu yiyeyim, devam edelim. Midem dolmaya başladı. Oo, bunlar da abi çok midem doldu ya.
Hello, hello.
How much price is?
Thirty-five. Thirty-eight, thirty-eight, thirty-eight.
Ha. Ha, okay.
One more game.
Thank you. <laughs> Abi midem kötü oldu ya. Burla, aa, bunu ben şeyde yemiştim ya. Ee, neydi o? Malezya'da yemiştim. Güzel değil yani o kadar. Herkes sıralanmış. Ne o lan? Panipuri. Aa, bunu biliyorum ya. Bu vardı.
Hi.
Hello, how are you? This is beef?
Beef ball. Beef.
Beef? How much price? I want to beef. Uh, yes.
Beef ball.
This is
This is beef.
beef and pork. Uh, this.
嚇？
He, just beef?
你你你你同我講啊，講 Just beef.
Just beef? Okay. I want to one.
誒龍龍蝦丸話俾你聽嗰個，啊話龍蝦丸話俾蘇蘇聽。
Oh, this is lobster ball.
Lobster ball.
Yeah.
One.
One,
I want, yes, just one.
one, one,
One. And also this one.
one.
Ay, şurada zaten şey yemiştik. E, kalamar yemiştik. Bunlar da tavuk falan var aslında. Sosis. Bilindik şeyler yani bunlar. Hani çok böyle aman aman farklı şeyler değil. O yüzden pork yemek istedim.
外賣。
Ablam orada acılıyor, sosluyor, sonra servis ediyor. Bak, sosluyor oradan, paketliyor. Benimki çıkacak şimdi, benimki oldu olacak gibi hissediyor. Çünkü en baş aldı bak.
係幾多錢？兩錢。
Şura etraf da şu şekilde göstereyim üstü de. Böyle bir ışıklandırma yapmışlar. Can I eat here? Ha. Amına, yiyecek yer bile yok ya. Şurada yiyelim bari. Şöyle. Tadını merak ettim. Hmm. Tam anlayamadım tadını. Umarım beef diyorlar da umarım beef'tir yani. Umarım danadır yani. Şurada da aynı şey var. Şiş yapıyorlar. Garip bir şey. Şundan yedik.
Okay. 啊，韭菜餅一份。
Abi kusarım diye korkuyorum ya.
誒，with no cash.
Yok abi.
Cafe, Sun Cafe, hello.
Oh, hello.
You in cafe, kebab?
Türk kahvesi.
This one, samosa.
Samosayla Türk, Türk kahvesi kırk Hong Kong doları, yani yüz altmış lira. Başka yerde yani otuz Hong Kong doları. Şurada da Türk kahvesi. Ama bir barda bir bardağı yüz yirmi lira abi burada Türk kahvesi. Adamlar yapıyor. Öyle diyeyim. İstanbul kebap diyor. From Turkey, I am from Turkey.
You're from Turkey?
Yes. <laughs>
Coffee?
Well, <laughs> yeah, I am full, thank you. <laughs> Abi kahve, kahve yüz yirmi lira veremem, kusura bakmayın.
Cafe, cafe.
Bu kahveler de Memişoğlu, Memişoğlu, İhsan kahve buradan geliyor. Burada bir sıra var ha, bak burada. Her türlü sosis var. Yani bu şeyde de hello.
没有很多啊，我看。
对，全手里上的话来这条。
Sokak bitti. Bu kadar. Birkaç bir şey denedik. Çok beğenmedim ben buranın yemeklerini. Midem de kötü oldu. Yani iyi şeyleri yemeye çalıştığım halde midem kötü oldu, öyle diyeyim. Burada da bir dayı türkü çığırıyor. Hemen onunla bir iki dakika çekelim.
係一個豪大裝個四隻。
Şarkıyla veda etmek istiyorum. Şimdi eve gideceğim. Bu şarkıyla veda etmek istiyorum. Şöyle tekrardan göstereyim. Güzel güzel söylüyor ama bak. Normalde pek sevmem ama bu, bu adam güzel söylüyor. O müzik evrenseldir yani, o hissediyorum onu. Siz de hissetmişsinizdir.